Cambazın biri eşeği yularından çekip pazara gelmiş. Bir diğer cambaz yanaşmış yanına ve sormuş. Kaça bu eşek? Cevap vermiş. 1000 lira. O halde aldım gitti. Ver elini helalleşelim. O sırada birkaç kişi alıcının kulağına fısıldamış. Yahu görmüyor musun? Bu eşek topal. Topal eşek alınır mı? Ondan ucuza verdi sana. O eşek topal değil. Tırnağının arasına taş kaçmış. Bundan dolayı topal sanıp ucuza elden çıkarmaya bakıyor. Eşeği satana koşmuşlar. Ve adam, bu eşek topal değilmiş. Sadece tırnağına taş kaçmış. Satıcı gülmüş. Eşek topal olmasına topal da öyle zannetsinler diye taşı tırnağına ben koydum. Adamlar şaşırmış. Hemen alıcıya koşmuşlar. Yahu sen deli misin? Bu eşek gerçekten topalmış. O taşı ayağına sahibi koymuş. Seni kandırdı. Parayı da aldı. Alıcı başlamış dövünmeye. Vay namussuz vay. Eğer verdiğim para sahte olmasaydı beni kazıklayacaktı. İnsanları kandırmak, kandırıldığına inanmaktan daha kolaydır. Dünyada hiçbir şey karşındakini kandırdığını sanan bir budalanın sevinci kadar komik değildir. Yalansız, mutlu, umutlu günler dileğiyle.
Bu da Emre Kılıcı.